Ufka Yolculuk 12 Yetişkin Kategorisi kitabımız İncinsen de İncitme 16 Şubat 2025 tarihinde bu kitabımızla ilgili sınav yapıldı. Bu videomda sizlere 1 ile 30. soruları yayınlayacağım. Daha sonraki videomda da kalan soruları paylaşacağım. Cevap anahtarı da videonun sonundadır. Hemen sorularımıza bakalım. Birinci soru. 13. ve 14. yüzyıllarda Anadolu'da Türkmen zümrelerin yoğun olarak bulunduğu 3 merkez vardır. Buna göre 1. Osmanoğulları sahasında Bilecik ve havalisinde Şeyh Edebali, 2. Eretnaoğulları arazisinde Amasya Mecidözü yakınlarında Elvan Çelebi, 3. Suluca Karahöyük'te Hacı Bektaşı Veli. Verilenlerden hangisi veya hangileri bahsedilen merkezlerdendir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. Yalnız 3, E. 1, 2 ve 3. İkinci soru. Fahır cihazı kavramıyla ilgili olarak 1. Her tarikatın kendine mahsus kıyafetleri anlamına gelmektedir. 2. Başlık, hırka, kemer ve çeşitli aksesuarlardan oluşan 4 alamet anlamına da gelmektedir. 3. Bir şeyhten görev ve sorumluluk alma anlamında da kullanılmaktadır. İfadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur? A. 1, 2 ve 3, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. Yalnız 3, E. Yalnız 2. Üçüncü soru. Hacı Bektaşı Veli'nin Anadolu'ya gelmesinin asıl amacı 1. Çiftçilik ve ticaret yapmak, 2. Şan ve şöhret sahibi olmak, 3. İlim ve irşat faaliyetleri yapmak. Öncüllerinden hangisi veya hangileridir? A. Yalnız 2, B. Yalnız 3, C. Yalnız 1, D. 1 ve 2, E. 1 ve 3. Dördüncü soru. Ahi Evran, Hacı Bektaşı Veli, Yunus Emre ve Tapduk Emre ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ahi Evran ile Hacı Bektaşı Veli sıkı dostlardı. B. Tapduk Emre Yunus Emre yetiştirmiştir. C. Bu gönül insanları Anadolu ve Balkanların irşadında önemli roller üstlenmişlerdir. D. Yunus Emre Hacı Bektaşı Veli'ye kısa bir süre dervişlik yapmıştır. E. Hacı Bektaşı Veli, Yunus Emre ile Ahi Evran UNESCO Anma ve Kutlama Yıl Dönümleri programına alınmışlardır. Beşinci soru. Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurdu. İnsanoğlunun içinde bir et parçası var ki o et parçası düzelirse bütün bünye düzelir, o et parçası bozulursa bütün bünye bozulur. Hazreti Peygamber'in bahsettiği organ aşağıdakilerden hangisidir? A. Akıl, B. Dil, C.
Göz, D. Kalp, E. Nefis. Altıncı soru. Hacı Bektaş'ın fikirlerini en geniş ve tam olarak görebildiğimiz ve günümüze ulaşan eserleri ile ilgili olarak 1. İlk eseri Velayetname'dir. 2. Makalat Hacı Bektaşı Veli El Horasani eserinin tam metin tenkitli neşrini Mahmud Esat Coşan yapmıştır. 3. Tek eseri Makalat'tır. İfadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 1, 2 ve 3, D. Yalnız 2, E. 2 ve 3. Yedinci soru. Ey müminler! Her zaman bağışlanma dilemek sizden, affetmek Allah'tandır ifadesi ile ilgili olarak 1. Her zaman tövbe etmek. 2. Affetmenin Allah'a ait olduğunu bilmek. 3. Affedileceğini bildiği için hatasını tekrarlamak. Öncüllerinden hangisi veya hangileri müminlerin özelliklerinden biri değildir? A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. Yalnız 3, D. 1, 2 ve 3, E. 1 ve 2. 8. soru. Hacı Bektaş imanın tanımını yaptıktan sonra ariflerin anlayışında imanla alakalı bazı hususları betimlemelerde kullanarak dile getirmiştir. Buna göre 1. Akıl bedenin sultanı, iman ise onun vekilidir. 2. Rahman'ın aslı iman, şeytanın aslı ise şüphedir. 3. İman hazine, şeytan hırsız, akıl ise hazinenin koruyucusudur. İfadelerinden hangisi veya hangileri Hacı Bektaş'ın açıklamalarına aittir? A. 1 ve 2, B. 1, 2 ve 3, C. 2 ve 3, D. Yalnız 1, E. Yalnız 3. 9. soru. Makalat eserinde bazı zümrelerin özelliklerinden bahsedilmiştir. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi bahsedilen özelliklerden değildir? A. Dedikodu, iddia ve şüphe ile yakin avamındır. B. İbadet, korku, ümit ve ilmel yakin zahitlerindir. C. Tefekkür, sohbet, velayet beklemek ve aynel yakin ariflerindir. D. Münacaat, müşahede ve hakkel yakın muhiplerindir. E. Dervişlik, ezeli saadet, ebedi bir devlet ve sonsuz sıhhattir. 10. soru. Hacı Bektaş, makalatta Hazreti Adem'in yaratılışını anlattığı son bölümde akıl kavramı ile ilgili olarak 1. Akıl yeryüzünde Allah'ın ölçüsüdür. 2. Yüce Allah'ın insana vermiş olduğu kıymetin sebebi akıldır. 3. Marifet ilim, akıl ise güneştir. İfadelerinden hangisi veya hangilerini söylemiştir? A. 1 ve 3, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3, E. Yalnız 3.
11. soru. Her iki sultanın da yedişer kalesi vardır. Rahmani Sultan'ın kaleleri yüreğin sağında olup her bir kalenin koruyucuları vardır. Hacı Bektaş'ın sınıflandırmasına göre aşağıdakilerden hangisi bu koruyucu başlıklarında yer almaz? A. İlim, B. Cömertlik, C. Hırslı olma, D. Sabır, E. Korku ve edep. 12. soru. Büyüklenmenin, kibrin kaynağı şeytandır. İnsana ne zaman kibir gelirse onu nokta nokta ile gidermesi gerekir. Hasedin kaynağı şeytandır. İnsana ne zaman haset gelirse onu nokta nokta ile gidermesi gerekir. Metinde noktalı boşluklara sırasıyla getirmesi gereken kavramlar aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Alçak gönüllülük, ilim. B. Tövbe, dua. C. Münacat, dua. D. Tövbe, münacat. E. Cömertlik, alçak gönüllülük. 13. soru. Türbesi Kazakistan'ın Türkistan şehrinde bulunan Ahmet Yesevi Hazretlerinin geleneğine bağlı olan Hacı Bektaşı Veli, o gelenekten aldığı ışığı doğduğu ve yetiştiği Horasan bölgesinden Anadolu'ya taşımış, o ve onun gibiler sayesinde nokta nokta ve nokta nokta İslamlaşması sağlanmıştır. Kitaptaki metne göre metinde verilen noktalı yerleri aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygundur? A. Azerbaycan ve Horasan'ın, B. Suriye ve Irak'ın, C. Mısır ve Kudüs'ün, D. Anadolu ve Balkanların, E. Türkistan ve Hindistan'ın. 14. soru. Hacı Bektaşı Veli Hazretlerine göre ilimden gidilmeyen yolun sonu nokta nokta ifadesinde noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Cehalettir. B. Hüzündür. C. Bataklıktır. D. Kaybolmaktır. E. Karanlıktır. 15. soru. Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ahmet Yesevi, Muhammed bin Hanefiye neslinden gelen seyitlerdendir. B. Ahmet Yesevi, 99 bin Türkistan erenlerinin piri olarak gösterilmiştir. C. Ahmet Yesevi, İmam Rabbani ile aynı dönemde yaşamış bir alimdi. D. Ahmet Yesevi kendi elinin ekmeğini yiyen bir zahittir. E. Ahmet Yesevi'nin elindeki emanetler kubbeli elifi taç, hırka, çerra, sofra, alem ve seccadeydi. 16. soru. Hacı Bektaşı Veli'ye göre aşağıdakilerden hangisi abidlerin özellikleri arasında yoktur? A. Farz namazlarını kılarlar. B. Oruç tutarlar. C. Zekat verirler. D. Yüce Allah'ın emir ve yasaklarına uyarlar. E. Gece gündüz yanarak nefislerini yakmaya, terbiye etmeye çalışırlar.
17. soru. Dini tasavvufi literatürde bazı peygamberlerin özelliklerini belirten isimler kullanılmıştır. Aşağıda verilen peygamberlerin karşılarına yazılan isimlerden hangisi o peygambere ait değildir? A. Hazreti Adem Safiyullah, B. Hazreti İsa Kelimullah, C. Hazreti İbrahim Allah'ın dostu, D. Hazreti Muhammed Habibullah, E. Hazreti Musa Allah'ın konuştuğu. 18. soru. Hacı Bektaşı Veli Makalat adlı eserinde cömertlik kavramı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisine yer vermemiştir? A. İlim cömertliği ki alimlere mahsustur. B. Gönül cömertliği ki ariflere mahsustur. C. Ten cömertliği ki gazilere mahsustur. D. Mal cömertliği ki zenginlere mahsustur. E. Ruh cömertliği ki aşıklara mahsustur. 19. soru. İlk çağ Yunan filozoflarından gelen ve Aristo tarafından sistemleştirilen dört unsur teorisi İslam düşüncesinde aşağıdaki kavramlardan hangisi ile ifade edilmiştir? A. Dört makam, B. Enfusi alem, C. Madde-i aciniye, D. Anasırı erbaa, E. Afaki alem. 20. soru. Tasavvufun 3. dönemi olan tarikatlar dönemi ise tasavvufun artık kurumsallaştığı ve bir tür eğitim kurumları demek olan tarikatların ortaya çıktığı bir dönemdir. Bu dönemde bir yandan tasavvufun Kur'an ve sünnete dayalı temelleri pekiştirilmeye çalışılırken diğer taraftan İslam coğrafyasının sınırlarını aşan irşat faaliyetleri Sufiler tarafından devam ettirilmiştir. Verilen metinden yola çıkarak tarikatların aşağıda verilen misyonlardan hangisini üstlendiği söylenemez. A. Kur'an ve sünnet eğitimine bağlı olma. B. Anadolu ve Balkanlarda ticari faaliyetleri canlandırma. C. Kurumsallaşmış bir yapıya sahip olma. D. Farklı İslam coğrafyalarında irşat çalışmaları yapma. E. Peygamber ahlakını yaymaya çalışma. 21. soru. Hacı Bektaşı Veli kendini bilen Rabbini bilir sözünü nasıl yorumlamaktadır? A. Kim kendinin fani olduğunu bilirse Rabbinin bakiliğini anlar. B. İnsanda bütün bir alem dürülürdür. Alemi tanırsa önce kendini sonra da Rabbini tanır. C. Allah insanı mükemmel yaratmıştır. İnsan bunu anlarsa Rabbinin kusursuz olduğunu idrak eder. D. İnsan evrende olan her şeyi kendinde bulunca Rabbini bilir. E. Rabbimiz insanı yeryüzüne halife olarak göndermiştir. Kişi bunu bilirse Rabbini bilir.
22. soru. Makalat incelendiğinde Hacı Bektaş'ın ilk defa Ahmet Yesevi'ye nispet edilen 4 kapı 40 makam anlayışı üzerinden İslam'ı anlattığı görülmektedir. Hacı Bektaş bu makamları sayarken yüzün üstünde ayeti kerimeden ve 20'ye yakın hadisi şeriften yararlanmıştır. Metne göre Hacı Bektaş ile ilgili olarak 1. Ahmet Yesevi geleneğini sürdürmüştür. 2. Kur'an ve sünnete bağlıdır. 3. Tasavvuf anlayışı İslam'ın temel metinleriyle uyumludur. İfadelerinden hangisi veya hangileri söylenebilir? A. 1 ve 2, B. 2 ve 3, C. Yalnız 2, D. 1, 2 ve 3, E. Yalnız 3. 23. soru. Makalat eserinin birinci bölümünde 4 grup insandan bahsedilir. Bu 4 grup insan 4 elementle ilişkilendirilmektedir. Aşağıda verilen seçeneklerden hangisi bahsi geçen eşleştirmelerden değildir? A. Abidler hava, B. Zahitler ateş, C. Arifler su, D. Aşıklar toprak, E. Şakirler ateş. 24. soru. İslam dünyasında fıkhi, ameli mezheplerin doğmasında 1. İslam topraklarının genişlemesi, 2. Farklı dinlerden İslam'a geçişlerin artması, 3. Dini esasları öğretecek kişi ve kurumlara ihtiyaç duyulması. Durumlarından hangisi veya hangileri etkili olmuştur? A. 1, 2 ve 3, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1 ve 3, E. Yalnız 3. 25. soru. Mahmut Esat Coşan'ın da ifade ettiği üzere Hacı Bektaşı Veli sade, gösterişsiz, mütevazi, ahlaka çok önem veren ama ibadetleri hor görmeyen, küçümsemeyen, ihmal etmeyen gerçek bir mübarek zattır. Hakikaten veli lakabı isabetle kendisine verilmiştir. Metne göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi Hacı Bektaş'a veli lakabı verilme gerekçeleri arasında değildir? A. Sade yaşaması, B. Mütevazi olması, C. İhmalkar olması, D. Hiçbir ibadeti küçümsememesi, E. Gösterişten uzak durması. 26. soru. Azizim, için kibir, haset, cimrilik, tamahkarlık, öfke, gıybet ve maskaralıkla doluysa bu kötü huylardan birinin bile iman ehlinde olması hangi kitapta yazılıdır? Hacı Bektaşı Veli'nin bu sözü 1. Kötü huyların Müslümanda olmaması, 2. Harama ve helale dikkat ederek yaşanması, 3. İmanla örtüşmeyen işlerden uzak durulması prensiplerinden hangisi ya da hangileri ile uyuşmaktadır? A. 1 ve 2, B. 2 ve 3, C. Yalnız 1, D. 1, 2 ve 3, E. Yalnız 3.
27. soru. Hacı Bektaş'ın Hanefi Maturidi geleneğe mensup bir alim olduğu kolaylıkla söylenebilir. Metinde Hacı Bektaş'ın Hanefi Maturidi geleneğe sahip bir alim olduğu çıkarımının delili aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Hacı Bektaş'ın Ebu Hanife'ye biat etmesi. B. Hacı Bektaş'ın Ebu Hanife ve İmam Maturidi'den bahsetmesi. C. Hacı Bektaş'ın Maturidi'yi sevmesi. D. Hacı Bektaş'ın diğer alimlerden uzak durması. E. Hacı Bektaş'ın eserindeki iman anlayışının İmam Maturidi'nin görüşlerine uygun olması. 28. soru. Hacı Bektaş insan gönlünün Kabe'den ve semada büyük meleklerin tavaf ettiği Beytül Ma'mur'dan daha üstün olduğunu söyler. Çünkü gönül tüm evrenin sahibi olan Yüce Allah'ın baktığı yerdir. Metinde bahsi geçen Yüce Allah'ın baktığı yerdir ifadesinin diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Nazargâh-ı ilahi. B. Kabe-i Sura. C. Kabe-i Kübra. D. Nazargâh-ı kalbi. E. Mahiyeti insani. 29. soru. Hacı Bektaşı Veli kulun Yüce Allah'a 40 makamda ulaşıp gerçek dost olabileceğini söyledikten sonra bu makamları açıklar. Aşağıda verilen marifet kapısına ait makamlardan hangisinin açıklaması yanlış verilmiştir? A. Edep, haya sahibi ve fıtri ahlaka sahip olmak. B. Sabır ve kanaat, başına gelen her duruma karşı sabırlı olmaya çalışmak ve Rabbinden gelenden hoşnut olmak. C. Korku, Yaradan'ın rızasını kazanamama, sevgisinden mahrum kalma korkusu taşımak. D. İlim, her şeyi bilmek ve bildirmek. E. Perhizkarlık, nefis ve bedenin arzularına gem vurmak. 30. soru. Hacı Bektaşı Veli'nin Allah anlayışında önemli unsurlardan birisi onun insan tasavvurunda yatmaktadır. Ona göre kişinin Allah'ı bilebilmesi için nokta nokta gerekir. Metinde boş bırakılan noktalı yere aşağıdaki seçeneklerden hangisinin gelmesi doğru olur? A. Yerlere ve göklere bakması. B. Evreni tanıması. C. Kendisini tanıması. D. Denizleri seyretmesi. E. Yıldızları izlemesi. Burada bölümle ilgili 30. soruya kadar hazırladığım yazılan soruların cevap anahtarını paylaştım. Bundan sonraki videomda 31 ile 60. soruları paylaşacağım. Diğer videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.